Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Gizem podyumda.
Öykü Hanım, yine size koşa koşa geldim.
Gelebildin.
Bu sefer koşmak istedim ama çok yavaş geldim.
Buna da şükür. Ya hiç gelmeseydin. Yani.
Evet.
Neredeyiz?
Ben bugün New York Downtown'da bir tasarımcı, lüks bir tasarım, pardon, lüks bir markanın kreatif direktörlerini yapan çok yakın bir arkadaşımın ev partisine davetliyim. Çok mu uzun oldu?
Yani New York güzel tabii ki. Keşke orada yayınlansaydık.
<laughs> Olmadı mı?
Keşke orada yayınlansaydık da ne dediğini anlamış olsalardı.
Pardon, özür dilerim. <laughs> Moda tasarımcısı olan bir arkadaşımın partisine davetliyim.
Hı.
En üst kat bir ev. <laughs> Nasıl anlatayım ben bunu?
Peki gel. Vanya.
Ben seni çok beğendim. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Bir kusur bulmuyorum.
Hemen ayakkabı detayını aç bu arada.
Tabii.
Bence güzelsin.
Devam Vanya'cığım.
Teşekkür ederim Manya.
Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim Nadia.
Kendi mi kombinledin? Yani üstü altı beraber bir yerden, aynı koleksiyondan mı aldın?
Bunu ben... Yok, bunu ben bir yıl önce kendim dikmiştim. Koleksiyonumda kullanmıştım. Evde vardı. Kendim diktiğim şeyleri kullanmak istiyorum.
Biliyor muydunuz kendisinin diktiğini?
Yok, bilmiyordum.
Birkaç kişiye söyledim.
Ben biliyorum.
Evet, birkaç kişiye söyledim.
Söyledi içeride.
Hatta sordum beğendiniz mi diye. Onlar da sonuçta giyiniyor. Onların da bir zevkleri var. Kendi diktiğim bir şey olduğu için.
Hayır, güzel bir parça, merak ederler diye sordum.
Sadece eteği aldım. Sadece eteği aldım. Ayakkabıyı kendim sipariş verdim ayrı yerden. Bunları, küpeleri. Kendi kafamdan yaptım. Zaten koleksiyonumda da böyle kombinlemiştim. Bu tarza yakın. Pantolon vardı sadece.
Tamam.
Öyle.
Ayşegül.
Çok güzel gözüküyorsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Otururken de makyajını söylemiştim. Bugün makyajını çok beğendim. Çok çekici, çok çekici gözüküyorsun.
Sibel abla, öpüyorum. Çok sağ ol.
Eteğinin boyu bir tık kısa olsaydı sen yürürken daha rahat edebilirdin.
Uzun.
Birazcık fazla, bir de zaten mat ve kalın bir kumaş olduğu için.
Yırtmaç mı sıkıntılı acaba? Bir dön istersen arkanı.
Hayır, eteği çok uzun Öykü Hanım.
Bilmiyorum da hani ne kadar çok yüksek topuk olmasına
Eteği çok uzun, böyle yamuk duruyor.
Yırtmaçtan ya
Biraz
rağmen onu
bence.
aşağıda gibi sanki
Evet.
evet, biraz zorluyor onu yürürken ama yine çok da benim için sıkıntı değil.
değil mi? Biraz daha açık olsa.
Ya maksimum bulabileceğim topuk boyu buydu.
İşte onun yerine aslında eteği kesseydin senin için daha rahat
Evet.
Kestirmek istemedim.
olurdu. Evet, yani bir tek o sadece. Şu an duruşunda da hani
Sen mi istemedin, kesemedin mi?
Ben istemedim.
Ha, anladım.
ha, duruşunda da hani
Çünkü ben denediğimde olmuştu. Hatta buraya geldiğimde de herhalde yürüdükçe şey oldu. Yok, satın aldım ben bunu.
şu an karşımda duruyorsun ya, o ayakkabıyla tam böyle kalem gibi, kutu gibi gözükmen gerekiyordu.
Öyle bir şey değil. Hı hı.
Evet.
Aşağıdan bayağı bir içine kıvrılmış. O çeksen de yine düşer zaten ağırlığından dolayı.
Hı, anladım.
Bir o var.
Puanları görelim.
Şey, buradaki potlu, bu arada buradaki potluğu dikkate almayın.
Ama bence beşsin.
Nadia puan.
Cebin potluğu var burada.
Yo, oraya bakmadım zaten.
Yani puan kırmadık ama o uzun yani. Onu kesmen lazımdı.
Hı, tamam.
Öykü Hanım merhaba.
Bayağı.
Ben diyorum ya. Selam.
Normalde dikkat ediyorum.
Selam.
Terzilik işlere yaptırıyorum.
Bir keresinde benim abiyem vardı biliyor musun? Çok da pahalı bir abiyeydi. Burada giymiştim. Herkes boyu böyle bu kadar diye herkes benden puan kırmıştı.
Hı hı.
Ben o gün potaya kalkmıştım.
Bundan mı?
Evet, bunun gibi. Ve şu anda gözükmediğine ben inanamıyorum.
0,5 falan bu.
Çünkü benim elbiseme, senin için söylemiyorum bu arada. Ben yapmayacağım, kırmayacağım, kıyamayacağım.
Evet, burada kesildi bu puanlar.
Tamam.
Ama benim herkes elbiseme kırdınız burada hepiniz. Ben potaya düştüm o kaç bin liralık elbiseyle. Sırf şu şekilde duruyor diye. Ve şu an siz kırmıyorsunuz. Ben bunu anlamış değilim. Bir de ayakkabını da ben olsam parmakların gözüküyor ve çirkin duruyor.
O kaç bin liralık elbise?
Ben olsam kapalı giyinirdim.
Parmakları mı?
Ayakkabın çok güzel ama yürürken parmakların ortada geziyorsun ve kıyafetin hayır.
Ama önü kapalı diye sadece arkadan görünüyor. Bak topuğuna.
Hayır, gayet de gözüküyor. Kızlar görmediniz mi hepiniz ayakları parmaklarını gördünüz.
Ben görmedim çünkü zaten uzun olduğu için
Değil mi? Gördünüz.
Kaldırdım
Yani
şikayetçiyim şu an.
diyedir.
şimdi benden o kadar yapıyorsunuz. Ben anlamıyorum şu an şu uzunluğu nasıl göremiyorsunuz?
Biz yoktuk o zaman Su.
Ben bu durumu anlamıyorum. Benden kırdınız, potaya düştüm.
O kadar var mı?
Neden şu an oldu mesela
Kombin o
Tamam, bir cevap versinler.
bu?
kadar iyi ki
Benle mi alakalı
Soruyu sordum.
benim gözüme bile
bir durum bu?
Biz yoktuk
çarpmadı yani.
Benle mi
Efendim Ceyda.
o zaman Emel'le.
alakalı?
Ayşenur, Ceyda sırayla konuşur musunuz?
Senden bahsetmiyorum ya.
Yok, biz
Bekleyin.
Yok sen yok, siz
Emel'le yoktuk o zaman.
Ayşenur.
yoktunuz.
Ben
Biz Emel'le yok.
Beni potaya
var mıydım? Ben
Tamam.
düşürdünüz.
hatırlamıyorum bile.
Ceyda.
Hepiniz aynı anda.
Ben üstüme alınmıyorum çünkü hatırlamıyorum
Kim cevap
Yok.
bile.
versin?
Herkes yaptı bunu Öykü Hanım. Bir anda beni o gün
Nadia kabul ediyor. Evet, kırıldı dedi.
Ya bizim devrimizde şimdi burada devirler geçmiş biz eski usulle.
devirler değil, kısa bir zaman önceydi ve kural aynıdır. Uzun bildiğiniz ve ben
Devirler geçmiş. Bizim devrimizde cevap veriyorum.
Tamam, şimdi şöyle.
Pardon Öykü
Ha, evet.
Biz yoktuk o zaman.
Hanım. Bizim devrimizde puan
anlamıyorum çünkü bu durumu.
Ben sana anlatayım.
kırılıyordu.
Senin giydiğin bir abiyeydi. Abiye elbise bu uzunluğu tolere etmez. Ama burada agresif bir tavır var. Burada bir rak var.
Evet. Merak ediyorum çünkü.
Bu kabul eder. Evet. Şöyle anlatayım. Normal şartlarda Ceren'in vatkasına sen 5 verir miydin?
Bizim için fazla.
Bana göre ben veririm.
Orada bak o vatkadaki tavır neyse bu etekteki tavır da o. Senin abiyendeki uzunluk kestirilmesi unutulmuştu. Bu etek böyle.
Nur Hanım, benim tarafımdan baksanız yukarı biraz kaldırdı ama gerçekten bayağı yerde ve ayak parmakları gözüküyor.
Yukarı biraz kaldırmadım. Aynı duruyor.
Ben sana duygunu anlıyorum.
Bir yer kaldırmadım.
Sen bu konuda muzdarip olduğun için burada boy çok konuştuk biz.
Ve potaya düştüm.
Sana ikisinin ne kadar fark, yani şu vatkadan verdiğim örnekten anla. Yani bu vatkaya sen 4 vermediysen buna da öyle bakman gerek.
Çok güzelsin bu arada.
Yani bunun tavrı bu.
Yani kumaşa göre etek boyu istediği kadar uzanabilir.
Kumaş değil, tavır. Bu agresif, bu modern, bir avantgard hep bahsettiğimiz. Burada yukarıya doğru da gider, yere doğru da gider, yığılır da. Burada bir tavır var.
Ayak parmaklarını sevmedim ama puan kırmayacağım. Çünkü uğraşmışsın, emek vermişsin.
Hı.
Hoşuma gittin, güzelsin.
Teşekkür ederim.
Ben böyle değilim. Ben kıyamıyorum yine. Çevirmedim, söylemedim.
Çevir çevir. İstedim puanları.
Çevirdiler.
Emek vermişsin, o kadar yapmışsın. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hazır mısın Gizem?
Hazır mı Öykü Hanım?
Geçebiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Çok iyi görünüyorsun. Hatta yürürken etek boyuna tekrar baktım.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Altına dolanmıyor.
Evet.
Sen darlığından yürüyemiyorsun şu anda.
Çok affedersiniz, ben sordum.
Estağfurullah.
Dedim ki bu biraz uzun mu? O da dedi ki seni engelleyen arkadaki yırtmacı ama ben onu açarsam formunu kaybeder dedi oradaki beyefendi.
Değil. Değil. Zaten yani söyleyeceğim şeyi Su'ya anlattım. Teşekkür ediyorum Su dinlediğin için.
Hı hı.
Çok iyi görünüyorsun. Çok etkileyici, çok modern, çok beğendim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ve hepimiz bayıldık.
Teşekkür ederim. Bacağı kapattım cüzdanı.
Çok güzel görünüyorsun Gizem.
Efendim?
Çok.
Bacağımı kapattım bugün. Dün söylediniz ya mini giyme lütfen diye.
Ha, ha evet doğru.
Altı kapattın.
Öne attım. Onu sen mi söyledin?
Yok hayır öne atma değil.
Güzel oldu. Onu da gördük.
Çok üst üste
Teşekkür ediyoruz.
Tamamen kapat.
fazla mini etek giymişti de onu.
Evet, o yüzden.
Güzide ama ya öyle bir kapatmış ki.
Tam kapattım.
<laughs>
<laughs> Parmak ucuma kadar kapattım.
Evet, böyle bir Türkiye'de değil de New York, hoş bulduk.
Hoş geldiniz bu arada.
New York'ta bir parti bence güzel.
Konuşamadık. Çok hızlı oldu ama. Ya beğendiğinize çok sevindim.
Gayet uygun.
Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun canım.
5, 25.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Bak kalabalık yürünecek galiba bugün.
Galiba hiç sorun değil.
Hadi seni yerine alıyorum.
Paylaşırız. Teşekkürler.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.